Anlatacağım. Beton, toprak donatı örnekleri.
T C L akıllı saat nasıl kullanılır?
Üstelik bu konuda biz her yerde açıklama yapınca sağ olsun insanlarımız çok duyarlı.
Şimdi saati
İnşaat mühendisi dostlar, e, Türk standartları enstitüsünden dostlar uyardılar sosyal medya üzerinden.
açıyoruz
Hocam kanat tespiti için tekli örnek de yetmez.
ve ekranı şurada şöyle göstereyim.
Çoklu, çiftli örnek alınmalı ki birinin neticesine itiraz edilirse diğerine e, ilçe incelemeye gönderilebilsin.
Sohbet, kişiler, kamera, galeri var.
Tek örnek üzerinden mahrumiyete ulaşılmaz diye.
Kapandı.
Çok haklılar.
Açayım.
Konunun uzmanları bunu biliyorlar. Şimdi ben size sorayım, alındı mı?
Bir dakika.
Dün Adalet Bakanlığı nihayet on gün sonra bir açıklama yaptı.
Altında
Dedi ki Sayın Bakan az önce de dinledik. Şu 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 illerde genelde depremden ikinci dereceden etkilenmiş olan Kilis'te, Adana'da, Şanlıurfa'da tespitler yapıldı diyor.
eğlence, hatırlatıcı, hava durumu ve tema var.
Fakat esas depremin vurmuş olduğu Hatay'da, Reyhanlı ilçesi dışında bu tespitlerin büyük ölçüde yapılmadığını biliyoruz.
En sonunda da
Adıyaman'da, Adıyaman'ın ilçelerinde bu tespitlerin yapılmadığını biliyoruz.
şöyle göstereyim.
Kahramanmaraş'ta, Kahramanmaraş'ın ilçelerinde, yani depremin esas vurduğu, on binlerce binanın yıkıldığı yerlerde bunu yapabilmek hiç kolay değil.
Daha fazla var. Şimdi burada öğreneceğimiz nasıl aranır.
Düşünsenize, herhangi bir vazgeçtiğimiz ilçede binlerce yapı var.
Şimdi böyle yukarı geliyorum. Böyle biraz daha yakından göstereyim.
Yüzlerce sokak var. Onlarca cadde, mahalle var. Gelecek Cumhuriyet Savcıları yanında bilirkişiler bile tek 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 orada bina örneklerini alacak, konum belirleyecek, tutanak tutacak, bunlar bir sonrakine geçecek.
Kişiler. Sonra giriyorum kişilere.
Kaç tane binayı yapabilirler? Onun için ben ilk günden beri şunun için yalvardım, hala da yalvarıyorum.
Baba, anne falan var.
Yahu Cumhuriyet savcılarımız bütün işi bırakmalılar. Hakim ve savcılar kuruluna vereceği bir talimatı, bir emire bakar.
Sonra işte bu ka burada kameraya giriyorum.
İstanbul'da, Ankara'da, İzmir'deki bütün Cumhuriyet savcıları burada yapılması gereken zorlu işler için nöbetçi personeli bırakırsınız, tutuklu işler vesaire acil yapılması gereken az sayıda.
Kamera böyle. Sonra ekrandan galeriye giriyorum.
Onun dışındaki bütün savcılarımızı geçici görevlendirmeyle derhal oraya gönderin.
Sonra bir dakika, bir tane fotoğraf seçeyim.
Orada da o organizasyonu yapın. Derin tespiti yapılmamış tek bir bina bile kalmasın.
Şu. Tamam, bunu yakından şöyle göstereyim.
Bakın bu niçin bunu? Bu yapıldı mı? Bir kısmı yapıldı. Başları biliyorum.
Şöyle
Şöyle izah edeyim onu. Konuyu çok çok hakim, geçmişten de bir tecrübe olduğu için aman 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 diye uyarıyorum.
yapmıştım ben. Şu. Çünkü bunu yapabiliyorum.
İlk biz bu uyarıları depremin olduğu gün altı Şubat'ta yapınca yedi sekiz, sekiz çarşamba günü bakanlık açıklama yaptı.
Şuradan çıkayım. Kameraya giriyorum. İşte kamerada sihirli değnek var.
Ve İstanbul'da Çağlayan Adliyesi'nden otuz, Anadolu'da Bakırköy Adliyesi'nden yirmi beş, Başsavcı vekilleri altmış savcı oraya gönderdi.
Ona tıklıyorum. Neyse, tıklayamadım, bir dakika.
Allah razı olsun.
Elimde bir yandan şey tutuyorum, o yüzden olmadı. Heh. Oldu. O.
Felaketinden etkilenen vatandaşlarımızın yanındayız ve bölgeye olan desteğimizi sürdürmeye devam edeceğiz.
Yok, geri kapattım yanlışlıkla, neyse. Ondan sonra
Hep birlikte dayanışmayla bu zor günleri atlatacağız.
böyle bu adım sayar var.
Geçmiş olsun Türkiye.
Böyle. Bu yanlış gösteriyor. Ben bunu takmadığım için bugün.
Yaşadığımız bu büyük felaketin acısını kalpten paylaşıyoruz.
Ama birazcık elimde gezdirdim tabi.
Arkadaşlarımız ve ailelerimizi sandık
Sonra buraya giriyoruz. Bu kullanıma izin verilmedi. Babam bu arkadaş ekle. Sınıfınızdan birini ekleyebiliyorsunuz akıllı saatçi olan. Tema şöyle biraz daha yakından.
Nasıl yayınlanması, örneklerinin alınması,
Buraya giriyorsunuz. Buraya saat ekranına mesela
bağlanması.
şöyle bir şey var.
Benim de var.
Böyle bir şey var.
Bu gemi uçurulmak olarak ikinci savcılar yok.
Sonra böyle bir şey var. Böyle sonra kelebekli bir şey var.
Ama
Şöyle görünmüyor da penguenle böyle.
ilçelerini, bütün sokaklarını, bütün mahallelerini, bütün caddelerini
Bir de böyle bir şey var. Kedili de ekranda görünmüyor.
bunu yapamazsınız.
Bir de şöyle baloncuklu var.
Vardiya olarak çalışıyor ve asıl kan kayıtlarının tespitiyle uğraşıyorlar falan. Sayı kaç olmalıydı? Kaç
Burada eğlence var. Eğlenceye gidiyoruz. Hesap sağlığı, ses değiştirici ve hamster var.
Türkiye'deki bütün Cumhuriyet Savcıları görevlendirilmesi gerekiyordu.
Burada daha fazla alarm, mesaj, böyle bunlardan var.
Enteresan bir şey var.
Bu acil duruma girdim yanlışlıkla.
Şeklinde herkese de
Buradan çıkıyorum.
savcıların
Böyle hava durumu var.
gönüllülük esasına
Şöyle netleştirmem lazım. Şöyle bir şey. Yarın bulut yazıyor mesela.
gönüllülük esasıyladır.
Bugün
Kahramanmaraş'a.
bugünü gösteriyor. Böyle. Şöyle biraz daha yakından göstereyim. İşte net görünmüyor. Heh, işte. Biraz bulanık ama neyse.
Yapılamadığı
Ekran da değişebiliyor. Bu kadar. Yani özellikleri böyle. Diğer şey çok ayrıntıya girmedim. Onlara başka bir şey de gösteririz. Bay bay.